Kardeşlerimin sevilen ikilisi Liz Gacabert ve Bilal Yiğit Koçak'la bomba gibi bir röportaj gerçekleştirdik. Zulüm bir insan olabiliyorum o dönemlerde. Evet yani bunu bana sorun. Çalışkan birisin. Evet sen yani, de öyleysin. Teşekkür ederim çok sağ olun. <laughs> çok güldük, çok eğlendik. Bu arada... Ee... Ben acayip keyifli oynuyorum o sahnede. Bu arada diyorum ki içini döküyorsun galiba diyorum yani. hani. Benzer ve farklı yanları... Şimdi sen beni öveceksin. Tamam, şimdi ben de mısın? Git bana önceden söylemişti ölmem gereken şeyleri de. Konuştuk. Sette en çok <gülüyor> neye gülüyorlar? <gülüyor> Bu soruya net bir cevabın var mı senin? Benim kafamda net bir cevabım var. Unutamadıkları sahneler. <laughs> <laughs> o sahne güzeldi. Evet güzeldi. Hissiyatı büyüktü bende. <laughs> Lizge Cömert ve Yiğit Koçak'la çok özel anları kaçırmayın. Bizi izlemeye devam edin. Ayrıca Dizi TV'de takipte kalın. Görüşürüz.